Sultan Abdülhamid,
Destur! Paşa.
bir gün elbet seninle hesaplaşacağız. Bu topraklardaki emelimi gerçekleştirdiğimde mutlaka geri döneceğim. Lakin bu sefer karşımda sen olmayacaksın. Çünkü senin askerlerin bizzat senin hesabını görmüş olacak.
Hala sizi alakadar etmeyen hususlarda fikir beyan ediyorsunuz. Bence siz Avrupa'da kaybettiğiniz itibarınızı düşünün. Bugüne kadar nasıl idare ettiysek, bugüne kadar düşmanla nasıl cenk ettiysek yine ederiz. Siz merak etmeyin. Şimdi geldiğin yere geri dön. Kralına da benden selam söyle. Ona de ki Sultan Abdülhamid sırtını milletine dayamış, gücünü Allah'tan almış, hilafet makamında sapasağlam oturuyor de. Yıkıl!